Almanya'da bulabileceğiniz en iyi beyaz peyniri keşfediyoruz bugün. Şu anda buradaki Türk marketine gidiyorum. Çünkü orada epey fazla beyaz peynir çeşitleri var. Ve bugün bir tane expat meetingimizde, yani expat buluşmamızda arkadaşlarımızla birlikte tadım yapacağız. Ve onlar görmeyecekler hangi peynirleri tattıklarını. Yani tamamen tarafsız, bağımsız bir şekilde peynir tadımı yapıp sonrasında da en sevdikleri peynirleri belirleyecekler. Şu anda marketime gidiyorum. Orada çünkü çok fazla çeşit peynir var ve o kadar fazla çeşit peynir olduğu için zaten bugün sadece beyaz peynirlere odaklanıyoruz. Farklı günlerde ezine olabilir, tulum peyniri olabilir. Eğer çok tercih ettiğiniz bir peynir türü varsa onu da yorumlara yazın. Belki bir sonrakinde o peyniri de test ederiz. Şu anda Türk marketindeyim. Peynir reyonunun hemen önündeyim ve size göstermek istiyorum ne kadar fazla çeşit olduğunu. Burada bizim damak tadımıza uyduğu için Bulgar ve Yunan peynirlerini de bulabiliyoruz ama biz bugün sadece Türk peynirlerine odaklanacağız ve alacağımız peynirlerin arasında bir tanesi içim peyniri olacak. Beyaz peynir. Bakalım. Evet. Bu beyaz peynirin 100 gramında 215 kalori var. 16,5 gram yağ var. Eker'in peynirini deneyeceğiz. Eker'in de 500 gram. Şöyle 22 gram yağ var içerisinde. Hemen hemen benzer oranlar. Diğer peynirimiz tek sütün beyaz peyniri. Bu da tam yağlı olgunlaştırılmış peynir diyor. Aynı markanın beyaz peynirleri arasında bile çeşitlilik görebiliyoruz. Daha tuzlusu, daha tuzsuzu, daha yağlısı vesaire gibi. Mesela şöyle Gazi'nin birçok çeşidi var. Hemen Gazi'nin de yine benzer oranda yağı olan %45 yağlı peynirini alacağım. Bunda da 250 kalorisinde 19,8 gram yağ var. Bir diğer peynirimiz de Yayla'nın beyaz peyniri, inek peyniri. Yayla'nın beyaz peynirini alıyoruz. Şimdi 5 çeşit peynir aldık. Benim favori peynirlerimden bir tanesi maalesef şu anda yok. O da Murat Bey beyaz peyniri. Bu arada peynirlerin bazıları Türkiye'den geliyor, bazıları Almanya'da üretiliyor. Ancak Türkiye'de gelen peynirler olsa bile lezzeti burayla Türkiye arasında farklılık gösterebiliyor. Çünkü Avrupa Birliği'nin standartları daha farklı olduğu için bu da yapılış şeklinde peynirin birazcık lezzetinin Türkiye'dekiyle tutmamasına olanak sağlıyor. Bu yüzden biz şu anda bizim damak tadımız tarafından en çok beğenilen peyniri test edeceğiz bugün.
Bakalım arkadaşlarımız hangi peyniri sevecekler. Bu arada arkadaşlarımızın da geneli Türkiye'den yeni gelen insanlar. Yani 10 senedir burada olan da olabilir ama Türkiye'deki damak tadına alışmış insanlar olacak. Belki arada biraz Almanya'da doğup büyümüş insanlar vardır. Bunu da gözlemlemek değişik olacak. Evet, heyecanlıyım ama birazcık da üzüldüm çünkü Murat Bey'i de dahil edebilmek isterdim. Sizin de bu arada beğendiğiniz, denediğiniz peynirler varsa lütfen yorum olarak belirtin. En sevdiğiniz Türk peyniri hangisi ya da denemek istediğiniz, yazın yorumlara, zenginleştirin içeriğimizi. Farklı farklı birçok Türk ürünü var. Bir sonraki karşılaştırmamız hangi ürün için olsun? Onu da belirtirseniz yorumlara bir sonraki karşılaştırmayı o ürün özelinde yaparız. Buradaki arkadaşlarımızla birlikte.
Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? 5 çeşit peynirimiz var. Ben bile bilmiyorum hangi marka hangisi. Gizem sen biliyorsun değil mi?
Sadece ben biliyorum ve benim telefonumda şu anda fotoğraf.
Evet, sadece Gizem biliyor. Tamam, sende kalsın.
Belki de biz de biliyoruz. Deneyip göreceğiz.
Aa, doğru. Çok doğru, haklısın. Şöyle bir şey yapacağız. Beşinden de bir tane tatmanı rica ediyorum.
Tamam.
Turuncu ile başlayalım istersen.
Okey. He, turuncu.
Amacımız en iyi peynirleri bulmak.
Tamam.
Sen de fikrini söyleyeceksin bize.
Küçükten deneyelim.
Ben de hemen bir sonraki rengi ayarlayayım.
Rakı daha sonra.
Aynısını düşündüm. Çok güzel rakı sponsoru. Çalışıyoruz, ekmeğimizdeyiz.
Değil mi?
Evet. Nasıldı bu turuncu?
Benim için çok uygun değil.
Okey. Tamam.
Çok tadı böyle wow değil. Bu biraz daha böyle feta tarzı bir şey.
Tamam. Bu nasıl? Yeşil.
Bu güzel.
Güzel mi? Tamam, süper. Şimdi sarıyı veriyorum sana. Bayağı karın da doyurur yani 5 tane yesen.
Aynen öyle. <laughs> Şu anda yemeği iptal edebilir miyiz?
Bu nasıl?
<laughs>
Tamam. <laughs> Şimdilik sadece yeşil diyorsun. Bu neydi?
Bu kırmızı.
Kırmızı, evet. Bu konudaki düşünceni merak ediyorum.
Belkiye koyayım şu anda.
Tamam, güzel.
Çok böyle tap değilim.
Evet, arada kaldın. Merhaba arkadaşlar. Yeşil ve mavi ismini bilmediğimiz iki tane şey Gizemciğim.
Mavi.
Şu bardak temizdi sanırım. Ben buraya bardak, bu bardağı getirdim.
Ama yeşil favorim.
Şuydu sanırım. Evet.
Yeşil.
Yeşil mi?
Evet.
O zaman ben yeşili alayım sadece.
Olur.
Tamam mı? O kadar uğraşmışlar yani.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sonuçları tabii ki biz de bilmiyoruz şu anda.
Okey.
YouTube kanalımızda göreceksiniz.
Tamam.
Şimdi turuncuyla başlayacağım.
Hepsi beyaz peynir mi gerçekten?
Hepsi beyaz peynir. Hepsi %45 oranında.
Oo, o derece.
Vay, çok iyi.
Evet, o kadar.
Süper. Organizasyon 10 numara.
Hemen bir yeşili vereyim sana. Çok farklılıklar da var değil mi bu arada arasında? Yani %45 olmasına rağmen bir tanesi Allah kahretsin bir tanesi.
Bu maviydi. Bu maviydi.
Yani
O turuncu çok berbat.
Maviyi mi beğendin?
Hepsini ben yiyorum bu akşam.
bence bu değil.
Bence de değil de.
Tahmin ediyorum.
Gizem şöyle bir göstereyim.
Bu kesin ama Türk dedim.
Hepsi.
Hepsi
Hayır, burada üretilmiş.
Yunan değil yani.
Hepsi.
Burada üretilmiş.
Ha.
Şu kayda geçsin.
benziyor.
Şu peyniri bir kişi beğendi. Kayda geçsin. Arkadaşlar şimdi Alman bürokrasisine takıldık. Maalesef ki bir ara vermek zorundayız peynir tadımına. Çünkü restorandaki bir garson beyefendi geldi, çok nazik bir şekilde şey dedi, öncesinde izin almamız gerekiyordu dedi.
Böyle bir şey yapıyorsunuz diye. Etraftaki insanların görüntüsünü alabilirsiniz falan filan dedi. Neyse şimdi Gizem sen de bil. Tabak başına bir para ödeyecekmişiz. Ondan sonra çekimi yapabilecekmişiz. Neden olduğunu anlamadım ama neyse. Tabak başına para ödeyip de en iyi beyaz peyniri bulmaya devam edeceğim. İki tane daha arkadaşımız etkinliğimizde bizi kırmadı. Şimdi beyaz peynir tadımı yapacağım. Kısaca sizi tanıyayım.
Merhaba, ben Can, 29 yaşındayım. 1,5 yıldır Almanya'da yaşıyorum.
Dortmund'tasın.
Dortmund'dayım, evet.
Süper.
Etkinlik için geldim.
Dortmund'dan etkinlik için gelmişsin. Sağ ol. İyi ki geldin.
Ben Caş, 38 yaşındayım. Ben de Dortmund'dan etkinlik için geldim.
Ama bir de peynir yemek için geldim.
Bunu bilmiyorduk, burada öğrendik. Bunu bilsek rakımızla getirdik.
5 tane peynirimiz var arkadaşlar. Siz hangi marka olduğunu bilmiyorsunuz.
Bilmiyoruz.
Ben de bilmiyorum. İşin güzel tarafı. 5'ini de denersiniz.
Renklerden.
En güzeli hangisi bana söyleyeceksiniz. Hepsinden teker teker deneyin. En beğendiğiniz bir taneyi söylersiniz. Heyecan dorukta. Bakalım hangi peynir birinci olacak. Bu arada peynirler arasında çok büyük farklar var.
Evet.
Değil mi?
Bayağı.
Hepsi %45 yağ oranında ve hepsi Türk usulü beyaz peynir kategorisinde bunlar.
Ya
Birden fazla almak yok, şimdiden söyleyeyim. <laughs>
Peynir komasına gireceğiz.
Rakı olsaydı da her neyse.
Giderdi. Söylüyorum.
Evet.
Ama mesela hepsi çok güzel. Benim favorim şu.
Sarı mı yani? O zaman ben şöyle bir şey yapacağım.
Evet, sarı.
Taktiği değiştirdim. Bir tane sarı attım. Hop.
Tamam.
Tamam.
Sadece sonra.
Evet. O kirliyi de şuraya bir yere atabilirsin. Senin favorin?
Tamam, şuraya at.
Ben de bunu beğendim.
Turuncu.
Evet,
Benim de
Çok güzel.
turuncu.
ikinci favorim buydu.
Öyle mi?
Evet.
Biraz tuzlu, ben tuz seviyorum biraz.
Çok, evet.
Tamam.
Mesela ben bunu peksimetle yerdim ama bunu rakıyla giderdi. Bu rakı.
Ne kadar sofistike bir cevap. Bir tane sarı, bir tane de turuncu kazananımız var. Teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Selam. Biz şimdi hepimiz Türkiye'de doğup büyüdük. Sonradan Almanya'ya geldik. Ve burada peynirlerimiz var. Hepsi beyaz peynir. Hepsinin yağ oranı %45. Ve bu peynirleri beğendiklerimizi koyuyoruz buraya.
Hangisinin tadı en güzel olanı mı seçiyoruz?
Evet, en güzel olanı seçeceğiz. Herkes beğendiği peyniri koyuyor. Sonra bakacağız. En çok hangi peynirler beğenildi.
Ama bunu söylemeyeceğiz sonuçları. Çünkü biz de bilmiyoruz.
Evet.
Evet, siz de mi?
Ya evet.
Ne zaman hazırlarsın?
Ben peynirci
Evet, şimdi sarıdan başladı.
Sarıdan başlıyorum.
Evet.
Fena değil bu. Biraz ekşi buldum ama
Tamam. Türkiye'de böyle favori beyaz peynirin var mı? O mavi renkti galiba. Evet.
yine de bakalım aralarında yine de en iyisi daha küçük bir şey buluyorum.
Evet. Bazıları da çok tuzlu değil mi?
Bir dakika.
<laughs> Kıyamam.
Bu en kötüsü.
Evet, o gerçekten benim de en kötüm.
Yani bunu yutmakta zorlanıyorum şu an gerçekten.
Turuncuyu sevmiyoruz arkadaşlar.
Bu koyun falan şey,
Yo yo, aynı beyaz peynir, normal inek.
bir inek peyniri mi?
Evet.
Bu beyaz peynir gibi değil. Bence bu kaşar peyniri gibi, Gouda gibi.
Hepsi beyaz.
Bu beyaz peynir mi?
Aslında hepsinin yağ oranı da aynı ama nedense evet.
Ya ben şu üçü arasındayım, şu ikisi değil.
Tekrar tadabilirsin. Emin olmak için evet.
Tekrar tadabilir miyim? Yok, bu da çok kuruydu.
Piyasayı bozacağız.
Biraz da resmen peynirle doyuyorum şu an. Yani
Yani zeytin çok fazla.
budur beyaz peynir ya. Yani
Evet, sarı dedik.
Sarı.
Beyaz peynir budur yani. <laughs>
Sarıya beyaz peynir budur dedi.
Tamam.
Burada herkesin elinde kürdanlar var mı? Var. Burada bir masamız var. Masaya yaptıracağız tadımları. Evet, hepsi beyaz peynir. Hepsinin oranı %45 yağ oranı var. They're all white cheese with 45% fat within, and they're all Turkish cheeses. I don't know if you ever tasted or you like. No? Okay. You can if you like to. Şimdi herkes isterseniz başlayabilir, birer tane alın.
Şu rakılık peyniri gibi. Bize söyleyin.
Herkesin aklında bir rakılık peynir var gerçekten.
Bir rakıya mı gitsek acaba?
Evet.
<laughs>
Herkes rakı diyor. Evet, şu anda buradan rakı şirketlerine selam olsun. Bir sponsorluk bekliyoruz artık. <laughs> Gizem@vasistas.de'ye rakı şirketlerinden e-mailler bekliyoruz. Evet. Which one you like most?
I just tried this one, I'm really in love.
Oh yeah? Okay.
Bu beyaz peynir.
Hepsi beyaz peynir.
Kaşar çok güzelmiş.
Hepsi beyaz.
Hepsi beyaz.
Hepsi beyaz. Hepsi beyaz.
Emin misin? Kaşar
Ama gerçekten yo, sana katılıyorum. Bence bu şirketler beyaz peyniri bilmiyor.
Bence de.
Aralarında beyaz olmayan var. Eminim yani.
Şunu yedim ben.
Ben de kaşar diye yedim.
Peynir çok daha çok kaşar gibi.
Evet, bir tanesi çok kötü. Bakalım aynı şey.
Şu mu?
Kötüyü mü seçsek?
Rakı değil de en azından bir su iyi olur.
Şu an o kötüyü mü yiyorsun?
Bence bu güzel.
Evet.
Şunun markasını anladım ve hala nasıl satış yaptıklarından
Evet, gerçekten o kötü. Pembe mi ben?
Seçecek olursam hangisi beyaz peynire yakın diye düşünüp şuna derdim.
Evet, o sarı renk. Sarı renk favori geldi Evrim bir tane. Senin turuncu mu?
Turuncu, evet, kesinlikle beyaz peynire en yakın bu peynir.
Turuncu bir tane geldi Evrim.
Bir tane turuncu.
Yani bence bunlar krem peyniri beyaz peynir diye satmaya çalışanlar gibi geldi bana.
Kesinlikle krem peynir.
Yani
Senin hangisi senin Can?
Hepsi.
Favori?
Çok zor ya.
Bence bu. Ben oyumu bundan yana kullanıyorum.
Sarı.
Sarı renk.
Sarı. Evet, sarı.
Verin. Ben renk körüyüm de.
Yeşil.
Yeşil mi?
Evet. Gerçekten Kırmızı yeşil.
Sarı.
Aynı ikisi ya.
Sence hangisi?
Şu yeşil mi?
Yeşil.
Tam yeşil. Renk körüyüm de.
Aa, öyle mi?
<laughs> Aynen.
Yeşil.
Bu mükemmel.
Sen şimdi hangilerini aynı görüyorsun?
Şu ikisi aynı.
Al bakalım.
Aynı değil mi?
Bu ikisi mi?
Evet.
Bu pembe, bu yeşil.
Mesela şu kasakla bu aynı renk.
Tamam.
O nasıl yeşil ya?
Aynı renk.
Yeşil
Yok, koymadık. Bir tane koyduk.
I think either orange or green.
Ha, beni kandırıyor.
Bu mükemmel. Tam şaraplı peynir bu. Çok güzel.
Yeşili söylemiş miydik Evrimcim? Yeşil. Buradan yeşil geldi.
Evet, söyledim.
Tamam. They actually are.
Turuncu.
Turuncu.
Kavun karpuz alıp yani şöyle bir göbek rakısı içmelik gibi bir peynir bu bence.
Mavi renk olan rakı içmelik. Evet.
Bence bu da kahvaltılık bir, yani kahvaltıda çok rahat yiyebileceğim bir peynir. Ama şu çok, bu böyle şey gibi.
Evet.
Hani köylerde peyniri yapılır da hani o köy tadı olur ya o peynirde.
Ben seni çok iyi anlıyorum.
Yani doğal mı demek istediniz?
Seninle çok damak tatlarımız benziyor.
Yani tam böyle köyden peynir gönderilmiş de hafif böyle ekşimtırak gibi bir şey olmuş da öyle bir peynir gibi.
Ya kesinlikle katılıyorum. Turuncu konusunda gerçekten bir ayrışma var. Masada çünkü iki kişiden turuncuyu çok kötü denediğini duydum.
Çok heyecanlıyım.
Şeyi de merak ediyorum. Mesela sen kaç senedir Almanya'da yaşıyorsun? Çünkü ne kadar uzun süre Almanya'da yaşadıkça damak tadı o kadar değişebiliyor.
8 yıldır Almanya'da yaşıyorum.
8 yıldır, evet. Şimdi favoriyi belirleyeceğiz. Sen?
Ben 3 yıldır yaşıyorum.
3 yıldır, tamam.
Aynen.
Okey. Daha damak tadımız kaybolmadı o zaman 3 yılda.
Sanıyorum. Umuyorum. <laughs>
3 yıldırsa beğendirmek biraz zor olabilir.
Öyle mi diyorsun?
Çok güzel ürünler seçilmiş.
Bunlar beyaz peynir değil bence.
Ya o kadar çok kişiden aynısını duyuyorum ki ama beyaz peynir adı altında satılıyordu.
Ben turuncuyu seçiyorum.
Evet.
Herhangi bir sebep gösteremiyorum. Tam öyle hoşuma gitti yani.
Beyaz peynir gibi hissettirdi sana.
Evet, beyaz peynir gibi daha çok hissettirdiği için turuncuyu seçiyorum.
Ben yeşille mavi arasında kaldım.
Tekrar tadabilirsin.
Büyük ihtimalle mavi diyeceğim ama. Aynen mavi.
Ben de mavi ile yeşil arasında kaldım gerçekten.
Yalnız maviyi seven yeşili de seviyor.
Evet.
Bir turuncu, bir mavi, bir tane daha galiba mavi geliyor.
Mavi.
Mavi.
Bence de ikisinden birisi. Ben zaten yeşil seçtim.
Bu masada gerçek gurmeler var.
Evet.
Belli oldu.
Ya da belki sene farkından dolayı. Sen 8 senedir buradasın.
Olabilir.
Ben de 3 seneden beri buradayım yaklaşık.
8 yılda kaybetmiş olabilirim.
Belki bize hala damak tadı devam ediyor olabilir.
Doğru benim.
Evet.
Evet.
Aynen.
Bu arada turuncu konusunda gerçekten herkes ikiye ayrılıyor. Yani masanın yarısı turuncu güzel diyor, yarısı da bu nasıl bir peynir yenmez diyor.
Bence şu ikisi tamamen feta'ya benziyor.
Evet ya, feta.
Evet.
Bence direkt feta ikisi de.
Şunlar feta doğru. Ama bunlar da beyaz.
Ama güzel beyaz peynir bulamayınca zaten satın aldığımız feta oluyor.
Feta. Doğru. Doğru.
Evet.
Ben çok merak ettim maviyi ya.
Mavi mi?
Evet.
Söyleyeceğim sonra.
Tamam.
Kapatınca, kesince.
Öyle mi?
Tahminim var ikisinden bir tanesi.
Bu arada hiç denemedim ama bazı arkadaşlar söyledi. Türk peynirine Bulgar peyniri de çok benziyormuş.
Bu arada bugün sadece beyaz peynirleri yapıyoruz. Başka bir zaman buraya Ezine'yle geleceğiz. Onlar daha lezzetli olacak. Tamam. Evet. Bir sonraki buluşmaları da kaçırmayın. Evet, bittik mi burada?
Evet.
Rakı sponsorluğu inşallah bir sonrakine.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ettik. Şöyle şu masaya gidelim mi? Almanlara. Artık zaten şu imzalatmaktan.
Kaşar peynirine benziyor da o yüzden.
Gerçekten yani beyaz peynir demeye bin şahit ister.
Ama kaşar peynir demedim.
Ama etikette beyaz peynir yazıyordu. Biz de onların yalancısıyız.
Dur ben denemeye karar verdim.
Yani en iyi beyaz peyniri seçmiyoruz burada. En iyi beyaz peynir etiketiyle satılan artık Allah ne verdiyse peynirini seçiyoruz.
En kötü O zaman ben şundan, bu kaşardan başlayacağım.
Evet.
Yağlı gözüküyor bayağı. Şunun yağı çok
Hepsinin %45 yağ oranı.
Çok tuzlu.
Katılıyorum. Yani bazen böyle tuzu öyle bir basıyorlar ki dönerde de yapıyorlar bunu.
Bu bence Onca beyaz peynir değil bu kaşar.
Sen kaç senedir Almanya'dasın?
3 ay oldu geleli.
3 ay oldu. O kadar belli ki beğenmiyorlar.
Evet.
Sonra seni 3 sene sonra göreceğim.
Hayır ama ondan değil. Yani bu kaşar peyniri aslında.
Ne varsa var o zaman, değil mi?
Yağ oranlarının aynı olması çok şaşırtıcı.
Çok şaşırtıcı. Aynı mı bilmiyorum. Yani öyle yazıyor etiket herhalde. Yalan söylemez etiket yani.
Küçük bir tane alayım mı?
Bir sonrakine şeyi yapacağız. Fabrikaları falan basıp böyle. Doğru musunuz?
Ya bu çok tuzlu.
Çok tuzlu değil mi?
Bu çok kuru.
Sana o kadar katılıyorum ki. Ama yani
Şu anda en fazla bunu beğendim.
Ay ben bir de restoranda çalışıyorum ya ondan.
Ama daha bunun ikisini denemedim.
Ben ikişer tane.
hepsini sevdin mi? Sen ne zamandır buradasın?
Evet.
Ben 10 yıldır buradayım.
İşte 10 yıl geçtikten sonra hepsi seviliyor.
Biz de yani yoklukta bunları sevmiyoruz.
Diyorum bunlar bence kaşar. Ama bu ikisi birbirine çok yakın. Kuru ikisi de çünkü. Bakayım şunu deneyeyim.
Yeşili sevdim yani.
Yeşili mi sevdin?
O hangi renk? Bunun rengine bakalım.
O mavi olmalı.
Ben başta yeşili çok sevmiştim ama onu yiyince biraz oraya kaydım galiba.
Yeşille mavi arasında kaldın değil mi? Yeşili seven maviyi de seviyor.
Kesinlikle.
İkisi arasında kalıyor.
Bu bence peynir değil, kağıt gibi bir şey. Tadı yok, tuzu yok.
Ama bu bayağı kötü.
Sarıyı mı beğenmedin?
Şu. Bu sarı mı?
Evet, o sarı.
O çok kötü o.
Evet.
Yani ne tat var ne tuz var.
Şimdi sen turuncuyu dene bakalım.
Çıkıyor değil mi?
En kötüsünü seçelim bir de.
Bu çok
En kötüsünü de seç.
ağızda dağılmıyor bile bu.
Turuncu hiç sevilmedi.
Sarısına karar vermek için bir daha bakıyorum yeşile.
Tamam.
Yok ben bunu hiç sevmedim. Hatta bu eksimiş yani küflenmiş peynir kokusu var.
Bence en güzeli.
Turuncu da değil mi? Turuncuyu en çok turuncuyu sevenler de var.
Ben bunu hiç beğenmedim.
Şu güzel. En güzeli mavi.
En güzeli mavi mi?
Evet.
Bunun tadında Kars kaşar tadı var.
Hangisinde?
Ha şu Kars, eski Kars kaşarı var ya biliyor musunuz?
Evet.
Aynısı. Benim favorim bu.
Haberi var mı? Dedim bir Erzurumlu olarak.
Haberi var.
Gerçekten ama şu anda Kars'tan izleyen.
Yuvarlarken arkasından koşarken insanlar.
Benim favorim bu. O hangi renk olduğunu görmem lazım.
Yeşil.
Mavi.
Mavi. Senin mavi.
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 Yeşil.
Ben bir ağız tadım değişsin diye mavi yiyeceğim.
Mavi, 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 yeşil. Siz birbirinizden etkilenmediniz değil mi?
Asla. Peynir konusunda kimse etkileyemez.
Evet, güzel. Söyleyeceğim hangisi olduğunu. Ama şu anda sadece beyaz peynir adıyla satılan peynirleri değerlendiriyoruz.
Bence kaşar bunlar.
Ama bir sonrakine ezine de olabilir. Sonra tulum peyniri olabilir.
Ya ben ezine
Sonra arkadaşlarım
Farklı farklı her
peynirini sevenlerdenim.
ortak
Efendim?
Ezine peyniri normalde sevenlerdenim.
Bence en güzeli mavi.
Bilmiyorum, biraz o sanki benziyor gibi.
Yok, ağzımın tadı değişsin diye aldım sana.
Değil mi? Evet. Ezine seviyorsan sana güzel bir tavsiyem olacak kayıttan sonra. Masa seçimini yaptığı mavi dedi ve yeşil dedi. Evet, alıyoruz gidiyoruz. Turuncuyu da sevmediler. Turuncuyu bayağı sevmedi burası.
İstersen bir durum değerlendirmesi yapalım. Nasıl?
Şu anda beyaz peynir olduğuna inanmıyorlar buradaki iki tane peynirin. Yağ oranlarının eşit olduğuna kesinlikle inanmıyorlar. Ama bilmiyorum, bunun için fabrika basar mıyız? Ya da siz kim oluyorsunuz fabrika basıyorsunuz derler mi?
Zannetmiyorum. O Uğur Dündar'ın işi. Onu biz yapmayız.
Evet. Ya da bilmiyorum ama beyaz peynir olduğuna da inanılmadı bazılarının. Bazılarına kağıt gibi dendi. Bayağı hakarete uğrayan peynirler var burada. Özellikle de Türkiye'den yeni gelenlerin hakaretlerini işitiyoruz peynirlere karşı.
Peki şu zamana kadar en kötü peynir hangisi, hangi renk?
Yani turuncu, ama turuncuyu seven de var enteresan bir şekilde.
Seven de var değil mi?
Evet.
Tamam.
Şimdi gelin bakalım son masaya.
Hangisini en çok seviyoruz ona karar verelim.
Aynen öyle.
9 aydır buradayız.
9 ay.
Ben süzme peynir bulamadığım için ağlamıştım.
Evet, çok arada.
<laughs> Markette. O yüzden ama şu anda satılıyor.
Satılıyor ama.
Sonradan buldum ama ilk başta böyle bir sinir bozucu oluyor.
Evet. Evet.
Türkiye'de alıştığın tadı bulamıyorsun. Yani süzme peynir buluyorum ama Türkiye'deki gibi değil.
Evet.
O can sıkıcı olabiliyor bazen.
O daha da kötü oluyor. Hayal kırıklığı.
Evet, hayal.
Kandırıyorsunuz gibi. Evet. Sizin ne kadar oldu?
Ya biz aslında burada daha gelip giden süreçteyiz.
Evet.
Şirket kurduk burada.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler. Oturum süreci falan başladı. Ama nereden baksanız bir 3-4 yıldır sürekli gelip gidiyoruz. Ben şu üçü diyorum.
Evet, mavi, yeşil ve pembe.
Ve evet, yani hani onlar gerçekten lezzetli geldi bana en azından.
Evet.
Sevdim.
Ya mesela burada uzun süre vakit geçirdiğimiz için ister istemez buradaki marketlerden de peynir alışverişi yapıyoruz. Pek çoğu bize Türkiye'deki gibi gelmiyor ama dediğim peynirler benim damak tadıma göre gayet iyi.
Evet. Peki arasından bir tanesini seçecek olsam?
Ben daha yumuşak peyniri sevdiğim için evet, mavi seçiyorum.
Mavi.
Evet.
Sen de mavi.
Evet.
Siz birliktesiniz diye anlıyorum.
Yumuşak. Evet.
Evet. Okay. Aynı süreçler senin için de geçerli o zaman.
Evet.
Evet. Hayırlı olsun bu arada. Düsseldorf'ta mısınız? Buraya mı?
Köln'deyiz. Ama Düsseldorf, kalbimiz Düsseldorf'ta.
Gerçekten.
Evet.
Okay. Ben iki şehirde de yaşadım. İkisini de çok seviyorum.
Evet. Ama Köln de çok güzel.
Güzel ama biz biraz daha Düsseldorf'luyuz.
Evet.
Ticaret kafası biraz.
Yani ben de evet, buna bir derim. Buna da iki derim.
Evet.
Şuna da sona koyarım.
Evet.
Favorin hangisi?
Mavi.
Favorim
Sonra yeşil.
Mavi.
Mavi, evet.
Bir tane mavi.
Renkleri varmış, evet.
Evet, ben
Mavi sonra yeşil.
Evet.
Abi benim de favorim.
En kötü de turuncu. Ya, turuncunun bence üretiminin durdurulması lazım.
Mavi.
Gerek yok yani.
Şeyin mi?
Turuncu.
Turuncunun.
Yeşili en çok beğendim.
Yeşil.
Ama mavi yani.
Sen de mikrofonu.
Bir tane seçmek zorundasın. Hayat seçimler.
Tamam. Yeşil benim de en çok sevdiğim.
Evet.
Şu turuncu bayağı kötü geldi bana da. Evet.
Sarı.
Sarı. Okey.
Galiba.
Başka var mı?
Sarı seçen var. Evet.
Sarı tuzsuz ve daha böyle evet süzme peynir tadında.
Ben de sarıyı seçiyorum ya.
Sarı.
Biz aynı
Hanım köylü.
Az önce öyle demiyor musun?
Ya.
Ya burada mesela dönere de böyle basıyorlar ya tuzu.
Biz mavi tercih.
Ben Türkiye'deki döneri özlüyorum. Bana soruyorlar bazen en çok ne özlüyorsun Türkiye'de diye. Ben diyorum ki döner. Yani direkt döner özlüyorum ben.
Evet. Konuş. Evet.
Döner videomuz geliyor bu arada.
Okey.
Aa, NRW'deki en iyi dönercileri gezdik.
Ama dönerde bundan kurtulamazsın abi.
Dönerde kürdan
Evet.
kurtarmaz.
Evet.
Ben mikrofonu
Evet, senin favorin neydi?
Ben mavi sevdim. Bayağı rakı peyniri gibi. Güzel. Mezelik. Ama şu arkadaş da şey, turuncu olan yatılı liselerdeki yemekhane peyniri gibi bayağı kötü. Sünger gibi tatsız tuzsuz bir şey.
Ya benzetmeler muazzam değil mi?
Öyle o kadar.
Evet.
Diğer üçü aynı benim için aslında. Yani yeşil, kırmızı ve sarı aynı.
Bravo. Evet.
Biz sadece tadım yaptık, reklam yapmıyoruz. Lütfen Ticaret Bakanlığı'nda bizimle iletişime geçmesinler.
Tavsiyesi değil.
İsterseniz hep beraber toplanıp şunun fabrikasını bir basıp arkadaşlar ne yapıyorsunuz diye.
Bu ne ya?
Kameralara gözükmek istemeyen arkadaşlarımız da yeşili beğendi bir tanesi, bir tanesi maviyi beğendi ve yeşil ve maviyi beğenenlerin turuncuyu beğenmediğini gözlemledik. Evet, genellikle yeşil ve maviyi seviyorsa turuncuyu hiç sevmiyorlar ya da sadece turuncuyu seviyor insanlar. Yani insanların damak ikiye ayrılıyor.
Sen bir şey söyleyeceğim. Sen tadım yaptın mı? Sen de bir yap.
Ya ben şu anda açıkçası unuttum. Evdeyken tatmıştım hepsini.
Tamam.
Ben şimdi maviyi alıyorum. Mavi güzel ama yumuşak ve çok tuzlu. Ama okey. Beyaz peynire kesinlikle benzemiyor. Yeşile bakıyorum. Bu da yumuşak. Böyle Ağızda yapışıyor sanki ya. Su içmeniz lazım. Pembeye bakıyorum.
Bu güzel.
Pembeyi sevmedim. Sarı güzel.
Evet, kararını söyle bakalım.
Mavi. Evet, geldik videomuzun sonuna, sonuçları açıklıyorum. Heyecanlıyım. Şu anda ben hangi rengin hangi peynir olduğunu tam olarak hatırlamıyor olsam da merak etmeyin, burada telefonumda fotoğraflarını çekmiştim hepsinin. Bazı arkadaşlarımız, yani tadımı yapan arkadaşlarımızdan bazıları bile hala hangi peyniri çok sevdiklerini bilmiyor. Bazı arkadaşlarımıza ben açıklamıştım videoyu kapattıktan sonra. Ama evet, bazı arkadaşlarımız da şimdi sizinle birlikte öğrenecek hangi peyniri çok sevmiş olduklarını. Hazırsak başlıyoruz. En az sevilen peynirden başlamak istiyorum. Yani sadece bir kişi pembe peynire favori dedi. Gazi'nin beyaz peyniri. Sadece bir arkadaşımızın favorisi olabilmiş Gazi'nin beyaz peyniri. Yani muhtemelen Gazi'nin %45 yağ oranlı beyaz peynirini çok fazla sevmeyebilirsiniz. Ama belki farklı yağ oranlarında bilemiyorum. Seviliyordur, tercih ediliyordur. Sizin de bir görüşünüz varsa bununla ilgili lütfen yorumlarınızı yazın. Sonrasında gelelim en sevilmeyen ikinci peynire. O da şu turuncu. Aslında en sevilmeyen ikinci peynir diyeceğim ama bu peynire çoğu kişi tattığı anda çok kötü demişti. Ama 5 tane arkadaşımız da en güzel peynir bu peynir dedi. Evet, bu da Yayla'nın beyaz peyniriydi. Yayla'nın inek ve beyaz peyniri ama gerçekten benim de ağzımda öyle bir aroma bıraktı ki bu peynirin inek peyniri olduğuna inanmak birazcık zor. Siz denediyseniz gerçekten bununla ilgili yorumlarınızı da merak ediyorum. Sevenlerden misiniz yoksa tahammül edemeyenlerden mi? Onu da bekliyorum. Evet, gelelim bir diğer 5 kere beğenilmiş peynire. Açıkçası bu da yani yaylanın beyaz peyniri kadar az sevildi diyeceğim ama aynı zamanda bu peynir birçok kişinin de ikinci favorisi oldu. Yani en çok maviyi sevdiğini söyleyen arkadaşlarımızın da gerçekten ikinci tercihleri bu yeşil olandı. O yüzden çok da az sevildiğini söylemek belki de biraz haksızlık olur. Bu peynirde şu anda unuttum ne olduğunu, bakıyorum. Tek sütün beyaz peyniri. Evet, tek sütün beyaz peynirini 5 tane arkadaşımız çok beğendi. Ama bazı arkadaşlarımızın da ikinci tercihi oldu. Muhtemelen siz de bu peyniri alırsanız beğeniyor olabilirsiniz. Eğer almışsanız yorumlarınızı da gerçekten merak ediyorum.
Evet, gelelim en sevilen ikinci peynire. 7 tane arkadaşımızın en sevdiği peynir bu sarı renk olandı. Sarı renkte bunun da ne olduğunu unuttum. İçim beyaz peynir. Eğer içim beyaz peyniri alırsanız muhtemelen siz de seviyor olabilirsiniz. Çünkü beyaz peynire de en çok benzetilen beyaz peynir buydu bu arada. Çünkü bazı peynirlerin lezzetini beğense de arkadaşlarımız pek beyaz peynir gibi değil demişlerdi. Ama içimi de beyaz peynire çok benzettiler ve lezzetini de beğendiler. Ancak kazanan peynirimizi soracak olursanız 13 tane arkadaşımız bu maviyi söyledi. Evet, şimdi maviyi açıklıyorum. O da Eker beyaz peyniri. Eğer Eker'in beyaz peynirini tattıysanız, denediyseniz yorumlarınızı gerçekten merak ediyorum. Bu arada sponsorlu bir içerik değil bu. Ancak rakı şirketlerinden sponsorluk teklifi bekliyoruz özellikle bu tadımlarımız için. Şimdi sadece beyaz peynirlerimizi tatmıştık ve bu beyaz peynirlerin arasından arkadaşlarımızın en sevdiği beyaz peynir Eker'in beyaz peyniri oldu. Tam 13 tane arkadaşımızın ve aralarında ben de varım. En sevdiğimiz beyaz peynir oldu. Bu arada benim en sevdiğim başka bir beyaz peynir daha var. O da Murat Bey'in beyaz peyniri. Ama maalesef Murat Bey'in beyaz peynirini bu sefer markette bulamadığımız için tadıma yaptıramadık. Ama eğer siz onu markette bir şekilde görürseniz denemenizi ben tavsiye ediyorum. Ve sizin çok sevdiğiniz başka peynirler varsa onları da lütfen yorumlara yazın. Bir sonraki tadımımızda, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.